Gelseydin orada da çektin. Video mu çekiyorsun?
Cuma, Salı günü akşam 20'de Otel Asya'da Metin Eriş program var. Geliyor musun?
Geliyorum abi. Tamam. Eyvallah. Zeynep ne yapıyorsun?
Neredeyiz? Şu anda yerimizi bulsana.
Ne yapıyorum? Haritadan yol buluyorum.
Yerimizi bulur musun? Biz neredeyiz şu an?
Musa abi dönebilecek miyiz sizce?
Biraz kötü.
Hamit abi.
Valla Musa abi diyor ki bizim sonumuz karanlık diyor.
Sonumuz demiyorum, istikbalimiz.
Ha, istikbalimiz diyorsun değil mi abi?
Süper.
Akşam oluyor ya, yatsı da yaklaşıyor.
Ben de kabul ediyorum.
Abi siz ne düşünüyorsunuz? Bu problem niye çıktı sizce?
Onu bilemiyoruz. Onu bir bilene sormak gerek.
Bir bilene sormak. Bir bilen de yaşlandı artık.
Hocam ne zaman döneceğiz eve? Kaçta varırız?
Bunda da bir hayır vardır. Mevlam ne zaman diyorsa o zaman varırız inşallah.
Eyvallah.
Her şeyde hayır var.
Öyle oluyor ya.
Bunda bir hayır var.
Göksel hocam kaçta döneriz sizce? Kaçta varırız eve?
Sabah namazıyla birlikte döneriz hayırlı.
Sabah namazıyla diyorsunuz. Abla siz?
Biz de öyle herhalde.
Sabah namazı mı diyorsunuz?
Allah ne zaman nasip ettiyse o zaman döneriz inşallah.
Budur. Eyvallah.
Neden şimdi bu para var?
Cengiz abi, sizce bu problem niye çıktı?
Bize el koymak için.
Nasıl? Bir fikriniz var mı? Bu problem niye çıkmış olabilir?
Yoksa yani bize tebessüm etme.
Bir arıza yani, bunda bir şey yok.
4,5 milyar doları talimatı.
Peki ne kadar sürer bu olay sizce?
Şu anda ikinci şoförümüz elektrikçi almaya gitti Osmancık'a.
Evet.
Alıp gelir, kısa zamanda çözebilirler.
Şu anda neredeyiz abi?
Osmancık'a tahminen 20 kilometre yakın herhalde.
Osmancık derken nerenin abi bu Osmancık? Çorum. Eyvallah. Ahmet abi. Şu anda yolda kaldık.
Evet.
Arabada bir arıza var. Sizce ne kadar sürer bu problem?
Şimdi problemin ne kadar sürdüğünü bilmiyorum ama problem benden kaynaklanıyor.
Niçin?
Hayatımda ilk defa yelkenli tekneye bindim, battı.
Evet.
İlk defa Karadeniz'de balığa çıktım. Türk askerine esir oldum.
Evet.
İlk defa Çanakkale'ye böyle bir seyahat ettim. Araba aynı şekilde arıza yaptı.
Evet.
İlk defa sizden bir geziye geldim.
Araba arıza yaptı.
Araba yine arıza yaptı. Benden kaynaklı.
Peki ne yapabiliriz abi sizin bu sürekli ilk seferlerinizde yaşanan problemleri çözmek için?
Benden yolculuk yapmayacaksınız abi.
İkincide bir şey olmaz mı?
Bir şey olmaz.
Tamam, o zaman bir dahaki sefere sorun yok.
Sorun yok.
Eyvallah abi.
Ben onun pozisyonunda. Karşıda Ümit
Kadir Boyu çok kızgın.
Hasan abi. Ahmet Bardak abi diyor ki ben her ilk yaptığımda problem çıkar diyor. İlk defa şuraya geldim problem çıktı diyor.
Ya o problem çıkmak olarak onu değerlendirmeyelim.
Nasıl değerlendireceğiz?
Yani her şeyde bir hayır vardır. Bir de her ilk de bizim başımıza hiç böyle bir şey gelmemişti.
Evet.
Bu duyguları yaşatmayı işte Allah nasip etti bize. Onları yaşıyoruz şu an.
Eyvallah abi. Sorun yok yani.
Sorun yok.
Aşağıda dereler akıyor.
Akıyor. Dur.
Çorum'un hizası yani.
Yaptığını Çorumlu yapmaz diyorlar ya, işte oradayız biz şimdi.
Yunus abi sen bize soruyorsun hani nasıl gidiyor diye de sen hiç cevap vermiyorsun.
Evet. Yani bence bu problem uzun süre çözülmez. Ben gece saat yaklaşık 23'e kadar burada kalacağımızı düşünüyorum.
Vallahi ben çok hoş, vallahi okulumda böyle birazcık gidecek gibi geliyor da şimdi işi olan insanlar var.
Yani. Evet. Evet.
Onlara ne olur bilmem.
Anladım. Yani işi olanlar için problem olur diyorsun.
Tabii.
Okulu olanlara sorun yok.
Ya okul olanları da tabii olabilir de.
Evet.
Konuları dershanede önceden işlediğim için yani çok da şey olmaz.
Evet. Çok da bir şey problem değil açıkçası diyorsun.
Evet öyle.
Peki başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Yıllarca onlara seçilme hakkını vermedi, verdirmedi.
Yani demir hala da devam ediyor. Hala
Ruhittin abi ne yapıyorsunuz?
Kazak arıyorum ya. Bildiğiniz gibi.
Hava soğudu abi.
Ya bunu şunu söyleme bari. Alçaklık bu kadar fazla ya.
Bu alçaklık da fazla var. Bölgesinde açık.